Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Valorant oynayacağız. Evet, benim oda sistem akıyor. Arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Ben bunu nereye sabitleyeceğim? Şöyle yapsam aslında yok. Nasıl yapsak ya? Buldum. Şöyle yapacağım. Tamam. Arkadaşlar izleyin. Şuradan oyna diyorum. Kulaklığı takmayacağım. Çünkü kulaklık çok da önemli değil. Ama ses geliyor oradan da aslında. Yani diğer içerinin arkadaşlar bak. Sakin oluyoruz. Sakin sakin sakin. Bakın arkadaşlar, bu oyuna girdiğiniz gibi mouse'un şurada bildiğin şu şekilde tam ayarlanması lazım. Çünkü Reyna çok güzel bir karakter. Arkadaşlar size önerebileceğim tam 4 tane karakteri var. Hemen gösteriyorum bunları. Biri bu ISO. Ya, neyse. ISO yanlış anlama ISO. İsmail. Yanlış anlama kanka. Ne oldu lan? Ha oğlum açılmamış. Neyse. Şunu şuraya koyuyorum. Tam olarak Reyna şuralarda bir yerlerde bir açılsın hele. Şimdi arkadaşlar buradan bu açıldığı gibi direkt Reyna'ya basıp kilitle diyeceğiz. Yoksa alıyorlar Reyna'yı arkadaşlar. Ya yine aldı. Aa! Bakın arkadaşlar ISO yanlış anlama. Reis. Sonra Phoenix var. Şu Phoenix. Şu. Ne alsak? Chamber mı alsak? Jet almış da. Ya neyse ISO alalım ya. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şu an telefon bana yazdı biliyor musunuz?
Yalnız şu an böyle hiç rahat oynayamıyorum. Şöyle yapalım birazcık. Şuradan buradan ghost çekelim mi? Ghost çekelim aga ya. Ortamı hadi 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 hadi. Harita iyi bence. Çok da kötü değil. Hadi be. Ya elim ısınmadı yoksa yani. Bak bak. Bak pusmuş oraya. Oğlum izleyin lan. Şimdi o elemanla hiç uğraşamayacağım. Direkt rakip takımına şöyle bir kill çektik aga. Oraya nasıl çıkmış lan? Ha. Şimdi bu mal oradan gelince bak öldü. Hadi be. Ama yani 1 vs 3 atacaktım orada yani yoksa. Atarım da yani şimdi kendimi tehlikeye. Oğlum bekleyin lan. Ares'e çektim. Abiniz geldi. Abiniz geldi. İyi gizli. Hop nasıl? Uy. Pusuyoruz. Reis'in mal robotu geldi. Reis de geldi ama ben de öldüm. Ya niye pusuyorsunuz? Kesinlikle pusmuyorum ben. Bakın ne güzel şerefimle oynuyorum. Kesin burada bir yerde pusuyorlar. Bak. Havadan karşıya giderken gördüm. Ya abi şu silahın çok kötü bir silah ya. Hiç almayın, aşırı kötü bir silah arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, alacaksanız Spectre ya da Guardian alın. Spectre çok çabuk alın arkadaşlar. Spectre aşırı iyi bir silah. Çok hızlı ve seri atıyor. Hiç adam bekletmiyor yani. Son aşamada da Phantom alın. Son aşamada her türlü Phantom alın arkadaşlar. Vandal çok